Kur'an, dünyamızda meydana gelen bozuklukların, salgınların sebebini içinde yaşayan insanların hataları olduğunu haber verir. Nitekim Rum suresi kırk birinci ayetinde şöyle buyurulmaktadır. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. Demek ki yapılan zulümler, fesatlar ve fitneler salgın hastalıkların da gelmesine neden olabiliyor. Koronavirüs salgınının zalimler ve fitneciler için bir azap olduğu söylenebilir. Sonuç olarak Çin başta olmak üzere hangi devlet veya millet zulmediyorsa, fitne ve fesat çıkarıyorsa, koronavirüs onlar için bir ikazdır, bir uyarıdır veya bir azaptır. Uzun asırlar boyunca salgın hastalıklar insanlık tarihini etkileyen, çok korkulan önemli gelişmeler olmuştur. Milyonlarca insanın ölümüne sebep olan salgınlar, birçok ülkenin ekonomisini ve demografik yapısını ciddi anlamda etkilemiştir. Bu da tabii olarak gıda temininde zorluk yaşanmasına ve pahalılığa sebep olmuştur. Herkes biliyor ki İtalya son zamanlarda korona salgınından en büyük darbeyi alan ülkeler arasında ilk sıralarda. Öyle ki büyük bir oranda salgına maruz kalan insanların sayısı gün geçtikçe daha da artmakta. Bu salgın Allah'ın insanlara bir imtihanıdır. Allah'ın ordularından bir ordu, alemlerin Rabbinden bir mesaj, öğüt alanlar için bir hikmettir. Virüsün sarsıcı etkilerle yayıldığı ülkeler Allah'a, emirlerine ve Müslümanlara meydan okuyor, zulmediyorlardı. Allah Teala onların bu yaptıklarından gafil değildi. Uğradıkları bu bela sonucunda işte olanlar. İtalya tarihinde bir ilk. İlk kez hoparlörler vasıtasıyla ezan okundu. Bu video bu yıl on dokuz Nisan'da çekildi. İşin ilgi çeken bir boyutu da İtalya'da insanlar Müslümanların evlerine sık sık uğramaya başladı. Öyle ki onlardan Allah'ın İtalya'yı bu beladan kurtarması için ezan okumalarını ve dua etmelerini istiyorlar. Kiliselerde bile ezan sesleri yükselmeye başladı. Dün İslam'a savaş açan ülkeler bugün belalardan korunmak için onu vesile ediniyorlar. İtalya Sağlık Bakanlığı açıklamalarına göre virüs çok sayıda insana bulaştı. Bu sebeple İtalya'da boş hastane kalmadı. İçişleri Bakanlığı ülke genelinde sokaklarda uygulanacak yeni kararlar aldı. Sağlık Bakanlığı'nın son açıklaması ise salgının çığırından çıktığı ve artık önü alınamaz bir hale geldiği yönünde oldu. Allah'ın gönderdiği bir virüste tüm dünya kurtuluş yolu arar oldu. Dünyayı yönettiklerini iddia edenler nerede? Mazlumlara zulmedenler nerede? Allah'ı inkar eden o sapkınlar nerede? Bugün onların sesi kesilmiş durumda. Bugün yaşananlar her şeyin mutlak sahibinin Allah olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. İnşallah bu tür bela ve musibetler zalimlerin zulmü ve fitne fesadı bırakmalarına, akıllarını başlarına alıp Allah'a kul olmalarına vesile olur.
Birçok ülke Allah'a yönelirken Hindistan'da durum tam tersi yaşanıyor. Koronavirüs salgını Hindistan'da son dönemlerde artan İslam karşıtlığını körükledi. Ülke genelinde çok sayıda Müslümanın hastane, eczane ve marketlere kabul edilmedikleri belirtiliyor. Hindistan'da vaka sayısının on yedi bin altı yüz on beş, can kaybının beş yüz elli dokuz olduğu belirtiliyor. bir buçuk milyara yakın nüfusa sahip Hindistan'da yaklaşık iki yüz milyon Müslüman yaşıyor. İktidardaki milliyetçi Hindistan Halk Partisi yanlıları Müslümanları koronavirüsü ülkeye yaymakla suçluyor. Hint milliyetçisi Başbakan Narendra Modi'nin geçen yıl yeniden seçilmesinin ardından Müslümanlara yönelik saldırı ve politikalar artmıştı. İslam İşbirliği Teşkilatı ülkede çeşitli iddialar ve nefret söylemleriyle Müslümanların hedef alındığına, İslamofobi algısının yaygın hale getirildiğine dikkat çekti.